Biraz daha kanka, biraz daha güzel. Sen baba burada dur, burada dur. Şu kulağını al kulaklığı. Bak bak bak. Şu kamerada çarpacaksın. Tamam mı? Abi bırak abi adamı bırak. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
İyi, ne yapalım abi, şükürler olsun. Bulaştık işte abi.
Takılıyor musun? Neye bulaştık?
Abi neye bulaştık anladın mı? Biz duramayız abi, anladın mı?
Nerede duramayız?
Biz bunu bir kere içtik abi, anladın mı?
Ne içtin baba ya?
Bonzai abi. Maddeye bulaştık.
Aman bir dakika baba. İsmin neydi?
Anladın mı? Benim ismim Furkan abi, anladın mı?
Furkan kaç yaşındasın?
20 yaşındayım abi ben.
Yakışıyor mu sana Furkan'cığım?
Yakışmıyordu abi, bulaştık işte. Şimdi kurtulamıyoruz abi, yok abi, tedavisi yok.
Nasıl bulaştık? Kurtulamıyor muyuz? Dua edelim kanka.
Dua, hep dualarınız bizimle olsun abi ya Rabbim.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Aynen abi.
Bu kardeşimizi kurtar.
İnşallah abi.
Ama kanka biliyorsun Mevla Teala mezara girsek, paket olsak Mevla ne içtiğini sormayacak.
Sonu yok abi.
Ne yaptın soracak.
Aynen abi.
Şimdi sen mezara girsen Mevla seni nasıl karşılar?
Abi Mevlam bizi aram olduğumuz şeyi kılmış, anladın mı?
Evet.
Biz de bunu şimdi yapıyoruz.
Yanlış olduğunu biliyorsun.
Anladın mı? Zaten ölüm olduğunu biliyoruz bunun sonu, anladın mı? Mecburen yapıyoruz, anladın mı abi? Ama mecbur olmasak, anladın mı abi, yapmayız. Yemin ediyorum sen nasıl uykun gelir daha dayanamazsın uyursun. Aynı onun gibi bir şey, anladın mı? Daha dayanamazsın uyursun, onun gibi bir şey bu. Ölüyoruz yani, anladın mı abi? Geberiyoruz.
Ne kadar zamandır böylesin baba?
Bari. 2,5 seneden beri içiyorum abi, madde bağımlısıyım.
E baba hayatta nasıl duruyorsun? Yani 2,5 senedir paket oluyormuş çabuktan.
Duruyorum abi. Abi şimdi yavaş yavaş okey babamın dediği gibi dönmeye başladı herhalde abi.
Döndün mü?
Bayağı şeyler olmaya başladı. Kusuyorum falan, bir şeyler oluyor. Yemek yemiyorum artık abi.
Subhanallah.
Yemekten kesmeye başladık. Bir şeyler olmaya başladı abi iyice.
Pekala çalışıyor musun?
Yok abi, çalışmıyor diye.
Parayı nereden buluyorsun kanka?
Babam veriyor 10 milyon, 5 milyon öyle geçiyoruz abi. Gidiyoruz oradan buradan geziyoruz, buluyoruz. Yapıyoruz işte bir şeyler abi. Bakıyoruz. Arada sırada bir şeyler yapıyoruz abi. Yalan yok abi. Bu.
Ama bu reis böyle gidersen gideceksin Tahtalıköy'e.
Ölüm abi. Ölüm abi. Doğru.
Tahtalıköy'e gittikten sonra ne olacak?
Bilmiyorum ki abi vallahi.
Yani Tahtalıköy'de
Git. Ölmek kolay abi. Ölümden sonrası daha zor yani, anladın mı?
biliyorsan niye bu hale aynı diretiyorsun?
Bilmiyorum ki abi vallahi billahi ya.
Ne yapacağız baba? Şimdi sen beni üzdün.
Aynen abi.
Kanka şu an nasıl kafa?
Aa, kafam iyi abi, yalan yok. Güzel yani.
İyi mi?
Ya, İçiyorum abi, yalan yok.
Pekala benim
Allah biliyor şimdi, kimseden saklayamayız, anladın mı? Allah'ın bildiğini kuldan saklayamayız, anladım kamera.
ama günahını bak ismin de çok güzel reis.
Anladın mı? Ne yapıyorsun lan Mert? Benim akrabam be. <laughs>
İsmin de güzel.
Ne haber aslanım benim? Benim akrabam abi. Benim ismim Furkan, tamam mı? Kur'an ismi, şey ismi ama bulaştık bu maddeye. Anladın mı abi?
O zaman şöyle diyelim. Burada bizi izleyen kardeşlerimiz bu kardeşimize özellikle dua etsinler.
İnşallah abi, inşallah.
Kurtulması için.
Herkesin için dua etsinler abi.
Ama sen bu işi biliyorsun haram olduğunu.
Aynen abi.
Yapıyorum diyorsun.
Öyle abi.
Nefsime uyuyorum.
Aynen abi.
Nefsime uyuyorum, yapıyorum diyorsun.
Yapıyoruz abi.
Pekala komaya giriyor musun arada sırada?
Yok abi, o yok.
Hani böyle yerlerde sürünmeler falan filan.
Yok, o yok abi ya.
O neden oluyor baba?
O ilk içenlerde genellikle olur abi. Daha alışmak üzere, hani kanı olmak üzere, daha zehire alışmak üzere.
He.
Şimdi bizim kanımız zehir zaten, anladın mı abi?
Zehir mi?
Bulaşmış pisliğin içine, anladın mı? Sen de istediğin kadar al, olmuyor. Benim
Pekala günde kaç tane içiyorsun? Nasıl oluyor?
3 kere.
3 kere mi?
He abi ama bırakamam abi, az kaldı, sabır ediyorum. Şey, ya sabrettim her şey olur abi, anladın mı?
Nasıl yani? Nasıl sabrediyorsun?
Allah'a dua ettim mi anladın mı? Allah her şeyi görüyor.
Dua ediyor musun?
Ben dua ediyorum abi, her zaman yalvarıyorum diyorum kurtar Allah'ım sen hepimizi, anladın mı? Sıkıntı yani, anladın mı abi, ölüm.
Ölüm.
Öleceğiz. Anladın mı?
Baban ne diyor sana?
Bunlar benim en sevdiklerim abilerim, anladın mı ikisi? Bunları da çekin. Kameralar abi.
Baban ne diyor?
Abi babam ailem çok, yemin ediyorum çok üzülüyor ya.
He?
Vallahi çok üzülüyor, anladın mı? Oğlum çekmeyin beni lan öyle.
Evet.
Tamam mı? Öyle abi çok üzülüyor ya.
Nerede oturuyorsun?
Ben Sultan Gazi'de oturuyorum abi ya.
Burada ne arıyorsun kanka?
Ben Sultan Gazi'de oturuyorum abi. Buraya gezmeye geldim, tamam mı? Gezmeye geldim, dolaşmaya geldim. He, alışveriş çaktırmayın oğlum. Öyle abi.
Yani yer tespiti. He, anladım.
Burada dolaşıyoruz biz abi. Geldik şimdi sarayın simit yedik falan filan. Öyle dolaştık arkadaşlarla.
Demin mukat varmış ileride.
Nerede abi?
İleride.
Her yerde var abi. Bizim bu semt anladın mı abi? Öyle bir yer değil, anladın mı abi? İstanbul'un dışı bir yer. Öyle bir yer yok. Anladın mı? Vallahi yok, billahi yok.
Biz öyle yerlere uymasak, Allah'ın yoluna gitsek daha iyi olmaz mı?
Uyumasak çok iyi olur abi de olmuyor işte sen
Olmuyor da baba, ölüm var, ölüm.
ölüm abi var işte abi.
Ölüm de uslandırmıyor mu seni? Yok mu ölen arkadaşın?
Uslandırmaz mı abi? Çok.
Varsa bu dalgadan ölen var mı?
Çok. Var. 3 kişi kaybettim abi, kendi arkadaşım.
Kendi arkadaşın mı?
Bir kişiyi yanımızda kaybetti. Gitti şey yaptık, anladın mı?
Subhanallah. Nasıl oldu mevzu, anlatsana.
Onu ifadelerimizi mahkemeliyiz işte abi ya. Mahkememiz var abi ya.
Anlatsana baba. Anlatsana kanka.
Biz ayrıldık işte kriz.
İbret olsun insanlara.
Abi tamam mı? Bir şeyler oldu işte abi, anladın mı?
Ya anlat, ibret olsun.
Anlatacak bir durum yok. Ben kafam güzel anlatamıyorum yani, anladın mı? Aklıma gelmiyor. Anlatamıyorum yani, anladın mı abi?
Yani ama sonunda 3 tane, sonuç olarak 3 tane kardeşimi kaybettim diyorsun.
Kaybettim abi, anladın mı? Hangi kanal bu abi?
Pekala. Ehl-i sünnet kanka.
Neresi?
Ehl-i sünnet.
Ben görebileceğim mi bunu şimdi?
Görürsün baba.
Ne zaman göreceğim ki abi?
Bonzai vakası 2 diye yayınlayacağız.
Tamam abi, yemin ederim yeniden abi. Şey abi. Oğlum abi, akrabam mı abi benim ya?
İsmin neydi?
Furkan abi benim.
Furkan izin veriyorsun değil mi yayınlamamıza?
Tamam sıkıntı yok abi, yayınlayın. Ama burada olmasa da böyle artık şeyler, çünkü burası tam orta yer ya abi, ondan anladın mı abi?
Ya babacım ortayı bırak. Dağılın be abicim, bırakın adamı ya.
<laughs> Aynen bu oğlum, herkes. Oğlum herkes bir şey yapıyor, anladın mı?
Baba zaten herkes izleyecek bunu.
Aynen abi. Yapacak bir şey yok abi.
Ama kanka bak. Tam yaş kaçtı kanka?
Aynen. <laughs> Kafamı abi, benim kafam çok güzel, yalan yok. Allah biliyor, anladın mı? Ben içiyorum abi, daha az önce bir saat önce içtim geldim. Ama ben evde içiyorum.
Pekala bu suç değil mi içmek?
Ailem biliyor. Ailem de evde iç oğlum diyor, dışarıda ölme diyor artık, anladın mı? Bunu söylüyor.
Yapma ya subhanallah.
Bunu söylüyor artık anladın mı? Diyor yapma diyor oğlum diyor, evde iç diyor. Anladın mı? Ama
Annen nasıl durumu? Yani bu konular hakkında.
hepsi kötü abi, yapacak bir şey yok. Hepsi çok kötü.
Çok kötü. Kardeşlerim var mı?
Kardeşlerim var abi. İki tane benim abim var ya. İki tane sağ olsunlar, var olsunlar.
Ne yapıyorlar sana?
Ne yapıyorlar abi? Vallahi Abi sakat ya, anlatamam ya, anladın mı abi? Bağırıyorlar, kovalıyorlar, kızıyorlar. Sıkıntı yani, anladın mı? Çok sıkıntı.
Ama atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Satmak satılmaz öyle abi de.
Çünkü ayrılmaz.
El tırnaktan ayrılmıyor abi, anladın mı?
Biraz daha şimdi benim kardeşim olsa ben üzülürüm.
Ayrılmıyor.
Anladın mı? Yardımcı olmak isterim.
Estağfurullah abim.
Yani biz de Müslümanlar kardeşiz. Bak sen şimdi iman etmişsin, biliyorsun bunun haram olduğunu. İtiraz etmiyorsun. Şimdi biz de kardeşiz.
Ben açık açık söyledim abi, anladın mı? Kurtulmamız lazım hepimizin, anladın mı abi?
Dua çek buradan bundan sonra kardeşlerimiz.
Çünkü herkes inşallah abim benim. İnşallah az Allah'ım.
Allah'ın izniyle. Bak ezan da şahit olsun.
Öyle abim ya. İnşallah abi.
Ya Rabbi bunu kurtar bak kardeşimizi.
İnşallah. İnşallah hepimiz abi.
Ölmeden kurtar ya Rabbi.
İnşallah abim hepimizi.
Ölmeden kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ölmeden kurtar ya Rabbi.
Cümlemizi. Cümle amin abi.
Amin deyin lan.
Amin.
Amin. Amin.
<laughs> Tamam hadi Allah'a emanet ol abi. Kaçam ben.
Öpüyorum.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Hakkını helal et olsun abi. Sağ ol.
Hadi git.
Hakkını helal et abi.
Estağfurullah.